Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Obby oynayacağız. Ee, işte ne diyeceğimi bulamadım. Üzgünüm. Burada böyle burası Obby'nin başlangıcıymış. İyi şanslar diyor. Burada zorlukları var. Biz şu anda e, öğreticideyiz. Bu bir checkpointmiş. Ee, burada sadece yürümemiz gerekiyormuş. Bu böyle neydi? Heh. Bu bir böyle gittikçe zorlaşacak arkadaşlar. Ee, o yüzden yani işi kolay göründüğüne bakmayın. İleride acayip zorlaşabilir. Ne açıldı ya? Neyse. Burası buzluymuş. Dikkatli olmamız lazımmış. Çünkü biliyorsunuz ki gerçek hayatta da buzda kayabiliyoruz. Şimdi bir dönen çark gibi bir şeyimiz varmış arkadaşlar. Direkt böyle. Birazcık yavaş dönüyor ama bu sıkıntı. Neyse. Şimdi buradan böyle geçeceğiz. Bir tane medal diye bir şey toplamışız. O ne bilmiyorum cidden. Tamam, bir kere bu da güvenelim. Güvenilirmiş. Bir de şu sağa, sağ kenardaki tuş ne diye soracaksanız o. Bunun adı Shift Lock diye geçiyor. Hadi bakın böyle işte. Gerektiği yerler, bazen gerektiği yerler oluyor. O yüzden. Ee, eğlence, eğlenceyle alakalı bir şeyler diyor. Burada. Ee, sonra böyle zıp zıp mis gibi. Ne abi? He, hızlandırıcıymış. Gene bir medal aldık. Medalde hiçbir fikrim yok. Ne? Ee, bu ne? He, daha hı, daha fazla yukarıya zıplatıyormuş. Tamam. Buradan da geçiyoruz böyle yirmi üç. Arkadaşlar şu anda e, şu anda yeni bir e, zorluğa ulaştık. O da kolay değil. Kolay seviye yirmi altı ile elli bir arasında olacakmış. Hadi bakalım.
Şimdi ben bir bu videoda aşama yüze kadar gelmeyi düşünüyorum. Bir de arkadaşlar bu videonun devamını istiyorsanız like atıp abone olup zil tuşunu açın. İsterseniz yorum da yapabilirsiniz yani. Eğer part ikide gelmesini istiyorsanız bu videoya on like atmanız yeterli. on ya az değil mi? Bence yapabiliriz. Evet, şimdi arkadaşlar obiye geri döndük. Buradan böyle zıplamayı deneyeceğim, oldu. Şimdi buradan zıplayalım. Bu ne ya? Aa, bu ne? Edward Tilbe bir şey geldi arkadaşlar. He. Lazer silahıymış. Beleş verdiler sandım ya. Neyse. Ama sekiz yüz Robux çok pahalı vallahi. on yani şu anda sekiz yüz Robux on dolar yani ee, üç yüz liralarda falan. Çok pahalı. Valla Robux'ların fiyatı gidiyor. Gittikçe gidiyor valla. Neyse kon neyse konumuza geri dönelim. Şimdi bu oyunu oynamak isterseniz adı Possible Obby, yani imkanlı Obby. Ayrıca öğrendik ki bunlar hasar verebiliyormuş. Hasar veriyormuş. Direkt öldürmüyormuş. Buradan gidelim. Şimdi burada küçük bir zıplamamız var. Sonra burada bir merdiven. Ve otuz birinci aşamadayız. Şimdi de otuz iki. Burada böyle isterseniz buradan zıp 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 diye gidebilirsiniz işte. Ama bunun için zamanlamayı çok iyi tutturmanız lazım. Mesela. Ben pek yapmayı düşünmüyorum. Bakın burada görünmez bir duvar da var. Buradan geçişimi engelliyor. Galiba bu bir ayna. Aa evet, bu bir ayna. Evet arkadaşlar, o bilerde pek görmüyorum ben bu ayna mantığını. Yani Roblox'ta Obby'de kul Obby'de yani hiç ayna kullanımını görmedim. İlk defa görüyorum şu anda Obby'de ayna kullanımını. Allah. Neyse şimdi buradan gidiyoruz. Zıplayabilir miyim? Ha, zıplıyormuşum. Evet arkadaşlar, burası bu ne böyle hızlandırılıyor. Hız şeyi galiba bu. Adını unuttum ya, of. İşte hız platformu diyeceğim ben onu. Böyle hızımızı arttırıyor galiba.
Evet, şimdi kırka geldik. Bu medallar da hiç bilmiyorum. Hay anasını. Hazır ölmüşken medal ne bir bakalım. He. Medallarla bunları alabiliyormuşuz. Avlat, Jewels, T, S falan filan falan filan. İşte. Medal ona yarıyormuş. Bizim kaç medalımız var? Şu ana kadar dört medal toplamışız. Ve anladığım kadarıyla galiba her, her on aşamada bir medal veriyorlar. Galiba. Evet, böyle gidiyoruz buzun üzerinde. Şimdi biraz daha buz. Evet arkadaşlar, gayet iyi gidiyoruz ve burada da buz var. Ve bu biraz fazla kaygan. Şimdi buradan dikkatlice, buradan Roblox şeylerinin üstün, Roblox logolarının üstünde. Buradan böyle. Evet arkadaşlar, şu ana kadar bayağı iyi gidiyoruz. Vallahi elliye ulaşmak üzereyiz. Evet arkadaşlar, ben bir kere burayı deneyeceğim. Hadi bakalım yapabileceğim. Yaptım. Tamam. Böyle böyle gördüğünüz gibi e, neydi ya onun adı? He, kısaltmalar. Kısaltmalar olabiliyor işte. Ne kısaltması ya? Kestirme. Böyle kestirmeler olabiliyor. Zor ama da zor ama daha kolay yapılıyor diyecektim. Her neyse, bu beyaz şeyler bize tek atıyormuş. O yüzden bunlara değmemeye özen göstermemiz lazım. Evet, on seviye on aşamada bir medal veriyor. Tamam, buradan böyle mis gibi. Evet, şimdi normal seviyesine ulaş, ulaştık. elli iki ile yetmiş arasında sürecekmiş. Bakalım, daha sekiz dakika olmuş. Evet arkadaşlar, şu anda normal normal ya konuşamıyorum. Normal zorluktayız. Yani biraz daha zor olacak bu. O yüzden biraz daha dikkat etmem lazım. Yani oyun oynamak istiyorsanız adı Possible Obby, yani imkanlı obby olarak geçiyor. Platform vardı sandım anasını. Neyse. Şimdi ee, Şimdi birazcık uzun yapmışlar. Tamam. Tamam. Şimdi bunlar ne işe yarıyor bir fikrim yok. Ama dikkatli geçmem lazım. Ha, bu ne? Abi gizli merdiven koymuşlar olaya. Öbür taraftan çıkacakmışız. Çıkalım abi. Tamam. elli beşe de ulaşmışız hemen. Tamam, bu biraz hızlı dönüyor abi.
Yavuz, hazırlan, gidiyorlar.
Efendim. Tamam. Evet, şimdi hemen böyle e, gidiyoruz, gidiyoruz.
Aklına çıkardı kendini.
Ya, tamam. Şimdi bu ne abi? Gene hız platformları. Bunlar da bunlar ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Böyle zıplaya zıplaya gidiyoruz. Sonra e, böyle
Abdest alayım dedim biraz.
hop. Buna galiba değmemem lazım. O yüzden üstünden at. Değebiliyormuşum. Neyse hemen elli dokuza ulaştık. Şimdi hemen böyle bir yokuş çıkıyoruz. Buradan atlıyoruz. Tekrar yokuş. Sonra buradan sonra iniyoruz. Arkadaşlar cidden eğlenceleş, eğlencelileşmeye başladı. E burada bir merdiven daha var. Buradan buna, buradan şuna, buradan da buna. Arkadaşlar gayet iyi gidiyoruz. Buna değmemem lazım. Tamam. Şimdi buradan böyle zıpla. Zıpla, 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 zıpla da zıpla. Allah'ım. Şimdi ee, buradan böyle zıpla zıpla zıplıyoruz. Çekirge mişçesine. Buradan sonra bir merdiven var. Çıkalım. Cidden var lan. Varmış. Hiçbir şey. Burada görünmez bir duvar var. Buradan gideceğim. Tamam. Orada neden o merdivenin orada nedense bir şey var. Görünmez duvar var. Hemen buradan böyle şöyle çıkmam lazım. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Evet, altmış beşe ulaştık arkadaşlar. Ay. Yani Ne diyeceğim ne bilmiyorum. Yani o bir eğlence eğlenceleşmeye başladı. Konuşup eğlence eğlenceleşmeye başladı. Allah'ım ya, bir bok söyleyemiyorum. Tamam, buradan böyle gittik. Bunlar bunlar ne yapıyor burada? Sanırım bunlara ateş etmesi gerekiyordu ama etmiyorlar. Garip. Evet, buradan küçük bir köprü gibi yerden geçiyoruz. Sonra çıkıyoruz. Buradan atlıyoruz. Evet. Şimdi ortaya geldik. yetmiş bir ile doksan bir arasında olacakmış. Buradan da on medal için rebuild yap diyor. Ama onu yapmayacağım. Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Eğer beğendiyseniz abone olup like atıp zil tuşunu açmayı unutmayın. Dediğim gibi on like gelirse part iki gelecek ve part ikide olta oltadan e, şuradaki difficult seviyesine difficult seviyesine ulaşmaya çalışacağım. O yüzden like atıp abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.